Değerli dostlar, güzel bir gününüz olsun ve keyifli olsun. Bugün korkmak ve özgürleşmekle ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum. İnsanların genel olarak hayatında korku çok büyük bir faktör. Korku ve özgürleşmek birbirine aslında çok yakın ve birbirinin zıttı olan iki kavram. İnsan elinden gelenin en iyisini yaptığını fark ettiğinde korkusu biter, özgürleşir. Korktuğun başına gelirse özgürleşirsin. Niyetine odaklanırsan özgürleşirsin. İç sisteminde empati ve sempati yapabilme özelliklerini fark edersen özgürleşebilirsin. Korunmak yerine kendini korumaya çalışmak veya bir başkasını korumak yerine korunduğunun farkındalığını yaşarsan özgürleşirsin. Yük diye gördüğün hayatında neler varsa seni ağırlaştıran, onları bırakmayı göze alırsan özgürleşirsin ve korkun son bulur. Özgür olmanın da aslında yönetmekle alakalı olduğunun farkındalığını yaşarsan aslında korkuların biter ve özgürleşirsin. Kısacası korkmak aslında insanı eğitmek için insanın hayatında var ettiği bir enerji. Özgürleşmek ise bir konuda yeterli bilgiye sahip olduğunda, onu yönetebildiğinin farkına vardığında veya onu hayatında tutmak, tutmamak, olmak, oldurmamak gibi kavramlarda bir netliğe ulaştığında korkmak yerini özgürleşmeye bırakıyor. Siz de şu an hayatınızda herhangi bir konuyla ilgili bir korkunuz veya bir kendinizi kısıtlı hissettiğiniz bir durum ve alan olabilir. Az önce söylemiş olduğum şekliyle farkındalıklarınızı hissetmeye başlarsanız o zaman o konuyla ilgili yönetim kabiliyetinizin yükseldiğini ve özgürleşebildiğinizi, özgürleşmenin aslında bir şeyden kaçmak, bir şeyi reddetmek olmadığını, özgürleşmenin bir konu hakkında yeterince bilgiye sahip olup kendinize zulmetmeden yapılanların en iyisini yapıp ve daha sonra akışta olanı sevgiyle kabul etmek olduğunu anladığınızda kendinizi iyi hissedeceksiniz. Korkuyla baş başa kaldığınızda ilk yapmanız gereken şey şu: bir sefer direnç gösterme, korkunu tanımla. Bu korku nedir? Bu korkunun bana öğretmek istediği şey ne? Bu soru çok önemli. Korkunun bana öğretmek istediği şey nedir? Bu sorunun cevabını bulduğun an korku yavaş yavaş zayıflamaya başlayacak. Çünkü korku aslında Açılmayı bekleyen bir dosya gibidir. Korku aslında şifresi bilinmeyen ama açmamız gereken bir dosya gibidir. Enter tuşuna basıp ama telefonumuzda veya bilgisayarımızda açılmayan bir dosya gibidir. Onu açacak olan bir programa eriştiğimizde aslında bir daha o Enter'a bastığınızda açılmayacak hissini yaşamayacağınız için artık onu yönetmeye başlarsınız. Hayatımızda da birçok dosya var ama açabilecek bilince sahip olmadığımız için. Çünkü insan sonucunu bilmediği bir şey her zaman korkutur. Sonucunu bilmediği şeyde kaçma eylemi veya sonucunu bilmediği bir şeyde kendini koruma isteme eylemi açığa çıkar. Siz de hayatınızda hangi korkunuzun size ne öğretmek istediği cümlesinin karşılığını bulduğunuzda, o konuyla ilgili kendinizi geliştirmeye başladığınızda göreceksiniz ki aslında korku size hayatınızdaki en iyi bir öğretmen. Şu anda da Satürn'ün sürecini yaşıyoruz, bunu biliyorsunuz. Satürn sert bir öğretmendir. Satürn yüzleştiricidir. Satürn öğrettiklerini sorgulayıcıdır. Tabii ki Satürn derken bunun bir vesile olduğunu ve Satürn enerjisinin insanlarda ertelediği, geciktirdiği, yüzleşmek istemediği birçok şeyle karşı karşıya getirdiğini biliyoruz. İnsanların 7 yıllık ve 14 yıllık döngüleri vardır. Yani siz bu yıl yaşadığınız şeyleri 7 yıl veya 8 yıl geriye döndüğünüzde ne yaşadıysanız ve o zaman neleri kapatamadıysanız şu anda onun kapatma dönemi olduğunu bileceksiniz. Her seneye geldiğinizde 7 ve 8 yıl öncesine gidip orada yaşanılmışlıkları, orada yaşanılan korkuların nelerini çözdünüz, neleri çözemediyseniz şu anda da onları çöze çöze gittiğinizin farkında olacaksınız. Efendim, korkunun yerine teslimiyet, korkunun yerine sevgi ve şefkat, korkunun yerine kendine zulmetmek yerine elinden gelenin en iyisini yapmak dediğimiz hallerimiz halis olsun. Efendim, sevgiyle kalın ve güzellikle kalın.